Her sınıf insan içerisinde günah işleyen olabilir muhterem Müslümanlar. Rabbimizin rahmetinden, lütfundan niyaz ediyorum. Gönlümüzü masiyetle karartıp da ölü kalpli olanlardan kılmasın bizi muhterem Müslümanlar. E ne olur hocam o vakit? Yani bir müminin, bir Müslümanın veya bir insanın kalbi ölürse, ölü kalp olursa ne olur? Artık peygamber nefesi de olsa tesir etmez Müslümanlar. Ya değil Tahir Hoca'nın vaazı, değil İmam Efendi kardeşimizin hutbesi, Peygamber Efendimizin mev'izası dahi olsa tesir etmez. Çünkü Kur'an-ı Kerim inneke la tusmi'ul mevta, sen ölülere duyuramazsın ya Muhammed buyuruyor. Bu ölüye duyuramazsın, kabirdeki ölü değil, ölü kalpli olanlara sen duyuramazsın. Gerçekleri konuştuğunda onlar bir şey almazlar diyor Allah'ın Resulü. Onun için kalplerin ölmesinden Allah'a sığınıyoruz. Öyle olunca Müslümanlar, ben her fırsatta söylüyorum, uyanık olalım inşallah. Vaktinde namazda olalım, ayında oruçta olalım, mevsiminde zekatlar verelim, vakti geldiğinde Arafatlarda gözyaşı dökelim, sadakamız bol olsun, zikrimiz daimi olsun, elimizden Kur'an ayetleri dilimizden düşmesin inşallah Teala. Böyle olunca her adım ve nefeste uyanık olan insanların kalbi uyanık olur. Uyanık kalpli kişiler de mahşerde azap görmeyecek, ateşte yanmayacak inşallah Teala.